Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi güzel bir şekilde Pochinki'ye atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Dostlarım anlatacağım şeyler var ama videomuza geçmeden önce şöyle güzel bir şekilde like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda 6000 olmamıza cidden çok çok az bir abone sayısı kaldı. Hani en son 18 aboneydi. Abone sayımız en son 5982'ydi. Ekranda çıkıyordur zaten. Ekranda gördüğünüz şekilde abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok çok mutlu olurum. 2023'e bir iki haftalık bir süremiz var. Hani bu süreçte bir 6000 olursam çok çok güzel olacak. Çok çok mutlu olacağım. O yüzden destek olursanız sevinirim. Bu arada gelenler var. FPS düşmeleri de var. Halledeceğiz abicim. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Abi bana bir silah. Tamam. Mermiyi de ver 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 ver. Tamam abi ben silahımı buldum. Şu arbaleti de alayım hatta. Tamam gidebiliriz. Neredesiniz abicim? Gel. Şu holoyu şundan at abi. Bunun Iron Sight daha güzel zaten. Şurada bir knock var. Baygın var. Onu bir alalım. Oğlum bundan bot baydı yoksa anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar ben gidiyorum. Yani buralarda kimse yok gibi. O botu vuran da bottu ama şimdi oraya hani sırf o botun killini almak için açığa çıkıp göstermek istemiyorum. Gerçek adam falan bir yerde pusuyorsa şimdi bizi vurmasın, durup dururken oyunu vermeyelim abicim. Susturucumuzu da aldık güzel bir şekilde. Ben hemen buradan School tarafına gideyim bir Toki tarafına. Orada da adam vardır zaten. Oralarda da görüşürüz. Selamun aleyküm kardeş. Ben geldim. Oğlum sakin lan. Arkadaki bot nerede? Burada bir kill var. Bunu da çekelim hemen. Abi güzel girdik buraya ama arkada bir bot sıkıyordu. Scar'la onu da vuracağım şimdi. Bu onu baydı mı vurdu mu ne yaptı lan bu adam? Bilmiyorum da ben buradaki mevzunun içine girdim. Ha yok, bot geliyor. Bot gel play. Tamam. Abi şuraya bir sis attım hemen şurayı bir loot. Oğlum ne oluyor? Abi şunları hemen al. Ver abi M4'ü ver ver, M4 lazım zaten.
Bu bot kime sıktı lan? Kendi kendine mi sıktı, biri mi var burada? Yok, kimse yok gibi duruyor. Bak şuraların kapıları açık, bir huylandım ben. Aynen öyle. Abi boost'umuzu fullleyelim, acele etmeye gerek yok. Aynen önümüz dolu. Şu bombayı da ver. Önümüze de bir Selamun aleyküm reis. Abi şu Kar 98'i alsak mı ya? Bak bir ikilemde kaldım. Oğlum 8x de var, alalım ya. UMP yerine alacağım aslında, UMP dursa daha faydalı olur da benim için. Şimdi birazdan dürbün bulduğumuzda bizim için şey daha iyi olacak ya. Hani uzak mesafeye sprey için falan daha iyi olacak. O yüzden mantıklı şu anda yani M4'ün durması. Misafirlerimiz var. Aha. Oğlum bu vurduğum adam geri mi düştü? Hayda, intikam için mi geldiniz lan? Molotof atacak. Yemezler koçum, yemezler. Yedi ya, bayağı yedi aslında da. Aha başka araba geldi. Baksana kanka, bak bak. Manyağa bak, hala sıkıyor. Ben orada değilim kanka, buraya geldim lan. Dur dur, hayır hayır, gitmek mantıklı değil. Gitmemiz mantıklı değil. Arkadan da birisi geldi. Kar 98 falan sıkıyor. Şurada da biri var. Ne oluyor lan, her yerim etrafım içeride, herkes konuşamadım bak. Abi bu ev dolu, tamam mı? Sonra onun arkadaşı var şu evde, demiş şuraya atlayan. Bu ikisini biliyoruz arkadaşlar. Arkamda birisi sıkıp sıkıp duruyor. Kar 98, onu bir anlamadım.
Aha bak orada. Gördünüz onu da. Ya bot. Biliyordum beni seçeceğini lan. Bir de dürbün getirseydim keşke be. Arkadan bunları bayıyorlar mı diyeceğim ya, o bot düşürdü o. Ulan bir ölmediniz lan, bir ölmediniz lan. Şunların birini baysam gireceğim ama altımda bir tane tek adam var. Onu da unutmayalım. Ya oyun. Oyun donmasa gerçekten vuracağım. Oyunun dondu ekran kaydında belli oluyor mu bilmiyorum ama oyun dondu ya. Gerçekten oyun dondu bu arada. Ekranda. Bir destek olursanız çok çok mutlu olurum. Buraya da gelenler var bu arada. Ulan bir denedim ama. Yok öyle bir şey. Bomba çektik kardeşimiz. Hemen çıkalım buradan. At bu eve bombayı at. Tamam gir abi geri. Arkaya kaçıyor. Hayır ya. Atla şu camdan. Kaçtı bile oğlum ben adam. Silah falan bulamadı galiba. Dur bakayım. Oğlum adam kaçıyor bildiğin. Alo. Abi canımı basmam lazım. Mermim az. Pompalı var onun dışında.
Ananı kaç kişi geliyorsunuz lan? Oh! Kim lan vurdu onları? Helal lan arkadaki. Kim onun ismi? Ne onun ismi abi? Ne onun ismi? Ne onun ismi? Ne? Bana bayağı yardım etti kardeşim ya. Senin Şahit Eren. Şahit değil pardon, özür dilerim. Şehit Eren. Eren. Eren kanka bak onları vurdun eyvallah. Gel bana öl. Gel. Dur ses yapmayalım. Çık lan gel. Eren bana bir yardım ettin. Oğlum görüyorum görüyorum. Sıçtık bu sefer. Canım basmam lazım. Molotof falan yoktur inşallah. O da can bastı. O da can bastı.
Ulan Eren. Eyvallah Eren. Gerçi adam ölümüne oynadı da. Yani biz yine vurduk bir şekilde, güzel bir şekilde. Şu merdiveni iyi kullandım. Hani merdiveni aradan iyi kullanmasaydım zaten muhtemelen baştaki adamları da ölecektim. Onları da iyi vurdum. Güzel bir şekilde buradan sağ çıkmayı başardık ama Eren'in arkadaşları şuradan gelebilir ya. Bak bu taraftan oynayabilirler bana. Buraya çok fazla bot ya, bu bot. Lan öl. Ha. Abicim arkadaşlarına çok göstermeyelim. Şöyle lootumuzu yapalım sakin. Çok rahat, çok profesyonel bir şekilde oynadık. Güzel. Ananın nikahı. Ne oldu lan? Vallahi gidiyorduk. Evin içine REDZONE düştü. Aha başlık çıktı işte bu ya. Oğlum var ya, oyun bazen işe yarıyor ha. Başlık bulamazsam evin içine REDZONE düştü yazarsam arkadaşlar bana kızmayın. Çünkü başlık yazmak her şeydir abi. Başlık. Yani baş her şeydir abi. Başlık yazmak her şeydir. O yüzden öyle yani. Kanka bir tane REDZONE verdin. Başlığımızı da çıkarttık galiba. Hani başlık bulamazsak onu yazacağız. Hani bir tane REDZONE verdin, eyvallah. Bunun devamına gerek yok. Oyun illa suyunu çıkarma yani bu REDZONE olayının. Şımardın sen. Abi ben hemen şu school tarafına bir gideyim. School'da yoksa zaten Toki'de garanti adam vardır. Toki'lerin kapısı açık. Buggy sesi duydum. Abi. Birini aldık, güzel. Oğlum bugün niye bana böyle beşli onlu birden girmeye çalışıyorsunuz? Ne oldu lan? He? Arkadaşınızı bir vurunca bir gerilediniz kardeşim. Bir tırstınız siz sanki. Bak buggy'yi aldı, ne yapacaksın? Birisi buggy ile gitti.
Sana şuradan güzel bir bomba yakışır mı? Şu senin ağzına çok iyi yakışır bence bak kanka bak. Mal oraya geçtin, oraya atmam bombayı daha kolay ya. Öldün, çık. Çık çık çık, öldün. Bam! Aa, öne gitti lan. Nasıl öne gitti o? Bagili de geldi bu arada yanıma. Onu da duydum. Diğer evde bak o da. O da bana oradan açı alıyor. Hemen motorumuzla biz hemen alana gidiyoruz. Aferin kanka sana. Aferin sana. Aptal. Ya oğlum niye böyle saçma sapan yerlerde pusuyorsunuz ki ya? Abi ben harbiden anlamıyorum sizi. Gerçekten anlamıyorum ya. Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Hani şu an saat 00:35 ve hani videoları şu an internetimizde bizim modemde bir sıkıntı var. Geç yüklüyor. Yani niye geç yüklediğinin sebebini bilmiyorum. 5 GB'lık videoyu yüklemek için ben bayağı bir uğraştım. Hani 10-15 saat bildiğin uğraştım yani. Vaktimi aldı. Hatta bir gün boyunca video atamadık. Bildiğiniz gibi geçen hangi gündü lan o? Bir dakika, bugün günlerden ne? Biz pazar günü video attık. Cumartesi günü biz video atamamıştık abi. Onun da sebebi işte internetten dolayı da hemen bunu editleyip atacağım. Artık sabah yarın saat 5'e kaça kadar kaç saat sürer atması bilmiyorum. Yani yine yüksek kill aldığımız güzel maçlar, gameplay'ler sunmaya çalışacağım sizlere ama bu videoluk böyle olsun çünkü bunu acele bir şekilde atmam lazım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.